Bu bozuk bir çiğneme sistemi. Nereden anlıyorsun? Hastanın dişle alakalı görmeyeceği, diş hekiminin de dişle alakalı görmeyeceği sıkıntıları var. Bunu detaylı bir muayenede zaten çıkarıyorsun ortaya. Sonra diyorsun ki acaba bunun ilişkisi var mıdır dişlerle diyorsun. Bir röntgen alıyorsun değil mi bak? Tamam, eski dolgular var, değiştirilebilirler. Böyle bir röntgende kimse buralara bakmıyor, eklemlere. Çoğu röntgen şuradan kesik zaten. Şimdi bak, bu eklemlere baktığın zaman burada eyvah bir şey var diyebiliyorsun oysa ki. Sonra mesela bu hasta yaklaşık 2 yıl kadar süren bir tedavi olması gerekti. Bütün yaşadığı semptomlar stresten sandığı, ben rüzgarda kalamıyorum sandığı, kalabalık ortamda duramadığı gibi böyle bir sürü adını koyamayacağın rahatsızlık buradaki kapanış bozukluğuyla ilişkili olduğu çıkıyor ortaya tedaviden sonra ve biz amaç olarak ne gidiyoruz? Bu hastalara taş gibi böyle diş yapmak mümkünken bu sonuca ulaşmak istiyoruz. Burada deminki ağızdan ne fark var? Şimdi bu aşınmamış tam ideal kapanışta eklemiyle kaslarıyla bir şey var değil mi burada? Bunu hedef olarak kendinize koyarsınız o zaman üst düzey işler yapabilirsiniz. Yani oradaki diş aşınmasını da sorun olarak görebilirsen.